Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili Başak Burcu bay ve bayanlara bakalım aklen ve kalben sevdiğiniz kişinin hayatında neler oluyor? Bu hafta gündeminde neler var? İlk sırayı onun için açalım arkadaşlar. Başak Burcu bay ve bayanları bu hafta içerisinde kalben ve aklen her kimi seviyor iseniz o kişinin gündeminde neler var, ne işler ile meşgul, neler düşünüyor, bu hafta içerisinde hayatında neler olup bitiyor diyelim. Sizinle ilgili duygu düşünceleri nelerdir arkadaşlar? Ya da küs olanlar barışacak mı? Uzun süredir beraber olanlar ama bir türlü teklif gelmeyen kişilere de teklif gelecek mi diyelim. Oo sevgili Başak Burçları. Şunu alalım arkadaşlar. Şu da kendisi geldi. Açılıverdi. Sen benim kaderimsin diyor sanki aklınızdaki kişi. Sevgili Başak Burcu bay ve bayanları, kalben ve aklen her kimi seviyor ve düşünüyor iseniz bu kişinin hayatında sanki ufak tefek sağlık sorunları var gibi görünüyor. Bir takım sağlık sorunlarıyla uğraşıyor olabilir. Özellikle bu hafta içerisinde kendisini çok halsiz, bitkin, yılgın hisseden bir aklınızdaki kişi var. Belki psikolojik sorunları da olabilir. Fizyolojik ya da psikolojik olarak bir takım ilaç tedavisi kullanabilir ama dönüşü muhteşem olacak. Tekrardan bu kişiyle birlik ve beraberlik içerisine gireceksiniz diyor. Her ne olursa olsun evet cevabını verdi arkadaşlar. Burada da diyor ki arkadaşlar ayrıca maddi manevi konularda da bir takım sıkıntıları olabilir. Kalben ve aklen sevdiğiniz kişinin maddi ve mali durumunda da zayıflamalar söz konusu gibi görünüyor. Aşıklar kartı ile bu kişinin hayatında arzusu, muradı ve dileğine ise sanki muradına nail olacak gibi, arzusuna kavuşacak gibi. Eğer ki bu sevgi platonik değil ve karşılıklı ise o kişiyle birbirinizi seviyor iseniz sevgili Başak Burcu bay ya da bayanları, kalbinizdeki ve aklınızdaki kişi ile küs iseniz büyük bir barış olacak gibi görünüyor. Eğer ki bu kişiyle platonik bir aşk yaşıyor iseniz de etrafında başka bir kişi olabilir. O kişiden ilanı aşk gelebilir ya da o kişiyle hayatına devam edebilir.
Bir level üste atlamak için bekarlar teklif de alabilir diyor. Aklınızdaki kişi bekar ise sanki evlilik yolunda ilerleyecek adımlar da atabilir. Elinizi kolunuzu hızlı tutmanızda fayda var diyor. Kalben ve aklen sevdiğiniz kişiyi büyük bir hüsrana, hayal kırıklığına uğratmış birileri var. Bu yüzden hiç kimseye karşı güveni kalmamış. Sanki tehlikenin kokusunu 10 kilometre öteden seziyor gibi görünüyor. Hayat tecrübesi o kadar büyük ki yaşı kaç olursa olsun 7'den ahir ömre kadar hayattan büyük bir ders çıkarmış aklınızdaki kişi var. Her konuda tecrübe sahibi. Böyle nasıl diyeyim, tehlikeleri gerçekten sezebiliyor. Etrafında dönen dolapları fark edebiliyor. Maddi yönden birçok sıkıntıları olabilir. Artık ferahlama ve refaha erecek gibi duygusal kararlar verdim şimdiye kadar diyor. Artık mantıksal kararlar verecek. Bu kişinin abi figüründe ya da baba figüründe bir kişiyle de bir takım sıkıntıları olabilir ya da o kişinin kararlarına uymak zorunda gibi görünüyor. Yeni ufuklara bakıyor sanki arkadaşlar. Aşk hayatında ya da meslek hayatında farklı alanlara yönelmek istiyor olabilir. Ateş grubu bir kişiden bu kişi bir teklif gidecek. Maddi ve manevi bir ferahlama söz konusu olacak. Hayatında güzel fırsatlarda bu kişiyi bulacak aslında sevgili Başak Burçları. Ben sana karşı bir takım hıyanetlerde ve ihanette bulundum diyor. Sen bunu çaktın diyor. İki cambaz bir ipte oynamaz hesabı. Benim sana karşı oynadığım oyunları fark ettin, ensemden yakaladın diyor. Sana yaşattığım ya da yaşamana sebep olduğum bir takım kötü hadiseler olabilir. Bunlarla ilgili pişmanlığım var diyen bir aklınızdaki kişi var. Aklımda ve beynimde ne kadar konu var ise, sana söylemek istediklerim var ise artık dile getireceğim diyor arkadaşlar. Sana yapamadıklarımı kalben ve aklen sevdiğiniz kişi senin için yapamadığım ne kadar maddi manevi konu var ise hepsini artık somutlaştıracağım. Sana soyut değil somut adımlarla geleceğim diyor. Sizden bir fırsat istiyor arkadaşlar. Kalben ve aklen sevdiğiniz kişiyle aranızda kırılmalar olabilir, soğukluklar olabilir, ayrı ya da küs olabilirsiniz. Sizden bir fırsat istiyor. Hali hazırdaki ilişkinizde her şey yolunda ise, ufak tefek sorunlar var ise ama bir türlü bu teklifi bana yapmıyor ya artık ben bekliyorum, beklediğim bir teklif var diyor iseniz de evlilik teklifiniz geliyor yolda arkadaşlar. Bu kişiyle ben evlenirsem, sevgili Başak Burcu beyefendileri, bu kişiyle ben evlenirsem ya da ciddi yolda adım atmaya karar verirsem benim için hayırlı mı, mutluluk getirir mi diye düşünüyor iseniz Başak Burcu beyefendileri, aklınızdaki bayan sizin için gerçekten biçilmiş bir kaftan.
Boğa, Başak ve Oğlak Burcu'ndan bir bayan olabilir. Bu bayan gerçekten sıcakkanlı, sıcak kalpli, gözleri aşka gülen, gözleri sizin gözlerinize baktığında çok fena olan bir bayan var burada. Sizi kalben, aklen o kadar seviyor ki size bir hata yapmış olabilir, size haksızlık yapmış olabilir ya da sizi bazı konularda itham etmiş olabilir. Ama şu an pişmanlık içerisinde ya da bir takım olumsuzluklar yaşamanıza sebep olmuş olabilir diyor. Şu an sizden tekrardan yeni bir fırsat istiyor. Gene Başak Burcu hanımefendileri, aklen ve kalben sevdiğiniz erkek. Başak Burcu hanımları, aklen ve kalben sevdiğiniz erkek, benden sana artık soyut değil somut adımlar gelecek. Duygular şelale diyor. Biz birbirimize küsemeyiz diyor arkadaşlar. Bakın, bay ya da bayansınız fark etmiyor. Aklınızdaki ve kalbinizdeki erkek ya da bayan, biz birbirimiz için biçilmiş kaftanız. Bizim ilişkimizi onaylayan ve koruyan bir melek var. Bu melek sayesinde ne kadar küssek de barışıyoruz. Ne kadar küssek de tekrardan bir araya geliyoruz. Belki bazılarınızın toplumun onaylamadığı bir ilişkisi olabilir. Hani yasak aşk, üçlü ilişki gibi arkadaşlar. Her ne olursa olsun herkesin bazı sorunları Allah-u Teala ile kendi arasındadır. O şekilde bir yasak aşk ya da üçlü ilişki içerisinde iseniz de gene küslükler bitiyor, aradaki soğukluklar kalkıyor. Tekrardan bir buluşma, bir görüşme olacak. Hatta size güzel bir hediye alabilir. Sizler de o kişiyi boş çevirmeyecek bir hediye takası da olabilir diyor. Aşk şarabından içmeye geliyorum diyen bir kalbinizdeki ve aklınızdaki kişi var. Mutluluk tavan yapacak. Sen benim mutluluğumsun diyor arkadaşlar. Yasak aşkı da üçlü ilişki yaşıyor iseniz sen benim mutluluğumsun. Sen benim huzurumsun. Ben senden çekip gidemem diyor. Gerçekten ben seni çok seviyorum. Senin de beni sevdiğinden eminim diyor. Söylemiş olduğum gibi Boğa, Başak ve Oğlak Burcu'ndan bir bayan olabilir. Olması şart mı değil. Toprak grubunu gösteren bir kartımız geldi. Maddi manevi senden desteğimi esirgemiş olabilirim. Artık destek geliyor. Bekar olanlar için de evlilik teklifi bekliyor iseniz evlilik teklifiniz yolda, huzurlu ve mutlu yuvada sizleri bekliyor Başak Burçları. Şu an ben sensiz kendimi çölde kalmış gibi hissediyorum diyen bir aklınızdaki kişi var. Ben sana o kadar alıştım ki diyor, seninle aram iyi olmadığında hakikaten kendimi çölde kalmış gibi hissediyorum. Gerçekten seni sevdiğimi anladım diyor. Sen benim yuvamsın, evimsin, huzurumsun diyor. Anahtarınız çıktı. Dünya evine girmek isteyenler bu hafta içerisinde ciddi adımlar atabilir. Sen kaderimsin benim diyor arkadaşlar. Başak Burcu hanımı ya da beyefendisi, aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sen benim kaderimsin. Ben sana karşı yargısız infaz yapmış olabilirim ama şu an gerçekten büyük bir pişmanlık içerisindeyim.
Bilgin ve bilge bir kişiden de destek alabilir. Gerçekten seni seviyorum diyor. Aramızdaki aşk gerçek diyor aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi. Özlem ve arzu tavan yapmış durumda. Seni çok özledim diyor arkadaşlar. Seni çok özledim diyen bir aklınızdaki kişi var. Göresim geldi benim seni diyor. Yani bir konuda ayrı düşmüş olabiliriz. Birbirimizi kaybetmiş olabiliriz. Ya da aklınızdaki kişinin hayatında bir takım acılar meydana gelmiş, kayıplar olmuş olabilir. Bu yüzden de psikolojik olarak belki de bir rahatsızlık yaşıyor olabilir. Size karşı ilgi alakasında da sorunlar olabilir. Her ne olursa olsun kıskanç ve paylaşmak istemeyen bir aklınızdaki kişi var. Sanki sizi birisinden kıskanıyor olabilir. Bu yüzden de bir takım kıskançlık patlamaları, krizleri yaşıyor gibi. Şu aralar sükunet ve sessizlik içerisindeyim diyor arkadaşlar. Eğer ki kalben ve aklen sevdiğiniz kişiye evlilik teklif etmek istiyorsanız evet cevabını alacaksınız. Bu kişi beni seviyor mu diye soran Başak Burcu hanımları ya da beyefendilerine de evet cevabı geldi arkadaşlar. Barış, küslükler bitecek mi, barış olacak mı dedik. Evet. Bu kişiden size evlilik teklifi gelecek mi? Evet. Evlilik teklifi yaparsanız kabul edecek mi? Gene evet. Evet, evet ve evet diyor. Hakkınızda hayırlısı olsun. Aramızda böyle bir takım düşmanlar ya da fesat insanlar olabilir diyor. O kişiler yüzünden yanlış kararlar vermiş olabilirim. Senin belki de düşmanlığını kazandım. Her ne olursa olsun ben yalnızlık içerisindeyim. Sen yokken kendimi çok büyük bir yalnızlık içerisinde hissediyorum. Ben harabeyim diyor. Sensiz hayat çok bayat. Senli hayat çok rahat diyen bir aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi var. Ben sensiz harabeyim, yıkık dökük viraneyim diyor. Sen benim evimsin, yuvamsın. Benden sana bekar olanlara evlilik teklifi gelecek. Huzurlu ve mutlu bir yuvada, avluda da beraber oturacak, hoş sohbetler edeceksiniz. Söylemiş olduğum gibi eğer evlilik teklifi değil de sadece barışmayı düşünenler, ilişkinizi eski boyutuna, eski kıvamına getirmeyi düşünenleri de mutluluk sizleri bekliyor. Duygular şelale, birbiriniz için biçilmiş kaftansınız. Aklınızdaki kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor diye bir kağıt çektiğimizde, bir kart çektiğimizde aklım karışık, kalbim karışık diyor. Evet sevgili Başak Burcu bay ve bayanları, beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayanlar abone ol tuşuna basabilir. Beğeni yapmayanlar beğeni tuşuna basabilir. Kalbinizden ve gönlünüzden geçen tüm dilekleriniz kabul olsun inşallah. Hayra çıkanlar tabii ki. Kötülükler sizlerden uzak olsun. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.